Bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ölü mezara konulunca birine Münker, diğerine Nekir adı verilen siyah mavi iki melek gelir. Ölüye derler ki, şu Muhammed denilen zat hakkında ne dersin? O da şöyle cevap verir. O Allah'ın kulu ve Resulüdür. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed de onun kulu ve elçisidir. Bunun üzerine melekler, biz senin böyle diyeceğini zaten bilmekteydik derler. Sonra onun mezarını 70 arşın genişletirler. Daha sonra da bu ölünün mezarı ışıklandırılır ve aydınlatılır. Daha sonra melekler ölüye yat ve uyu derler. O da aileme gidin de durumu haber verin der. Melekler ona zifafa giren ve sadece en sevdiği kişi tarafından uyandırılan şahıs gibi mahşer gününe kadar uyumana devam et derler. Eğer ölü münafıksa melekler şöyle der. Şu Muhammed denilen zat hakkında ne dersin? Münafık da şöyle cevap verir. Halkın Muhammed hakkında bir şeyler söylediğini işitmiş, ben de onlar gibi konuşmuştum. Başka bir şey bilmiyorum. Melekler ona böyle diyeceğini zaten biliyorduk derler. Daha sonra yere bu adamı alabildiğine sıkıştır diye seslenilir. Yerde sıkıştırmaya başlar. Öyle ki o kimse kemiklerini birbirine geçmiş gibi hisseder. Mahşer gününe kadar bu sıkıntı devam eder.